Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit TYT Biyoloji denemelerinin 47.sinin çözümünü yapıyoruz. Başlayalım. Yukarıdaki tablo ABC alanlarında yer alan canlıların sahip olduğu bazı özelliklere göre oluşturulmuştur. Özelliğe sahip ise artı, değilse eksi işareti verilmiş. Buna göre ABC alemleri hangisinde doğru olabilir diye söylemiş. Şimdi burada bakıyoruz. Tek hücreli canlı içerme. B ve C'nin tek hücreleri yokmuş. Bu durumda ben B ve C için bitki ya da hayvandır demek zorundayım. Çünkü sadece çok hücreli canlılardan oluşan alemler bitkiler ve hayvanlardır. Bunun dışındaki diğer alemlerde hem tek hücreliler vardır hem çok hücreliler vardır ya da sadece tek hücreliler vardır. Bu durumda B ile C bitki ya da hayvan olacak. Başka bir seçenek görürsem hemen o şıkkı burada eleyebiliyorum. Elediğimiz zaman gördüğünüz hiç uğraşmadan cevap çıktı. Ama tabii ki devam edeceğiz. Fotoototrof beslenme, yani fotosentez yapabilme. C'de fotosentez yapılamıyormuş. Bitki ve hayvan içinde fotosentez yapamayan kimdir? Hayvandır. Bu durumda C kesin olarak hayvan olmuş oldu. Fotoototrof beslendiğine göre ben A'nın mantar olmayacağına şu an eminim. Bir de arke olmayacağına eminim. Çünkü arkelerde ve mantarlarda fotosentez görülmez. B'de hücre duvarı da varmış. Bu durumda zaten şuna bitki kalmıştı. Şimdi tek hücreli olacak. Tek hücreli canlı içerecek. Bu durumda ne olabilir? Protista olabilir. Mantar olabilir. Bakteri olabilir. Arke olabilir. Fotoototrof beslenecek derse mantarı direkt elerim, arkeyi de elerim. Çünkü arkenin de yok demiştik. Hücre duvarı taşıma. Hem protistada hücre duvarı olabilir hem de bakterilerde. Buna baktığımda şıktan ilerleyeceğim. Zaten şıklara bakteri olarak konmuş. İkisi birden olsaydı soru zaten yanlış olurdu. Bu durumda da cevabımız C olmuş oldu. İkinci sorudayım. Mineral ve vitaminlerle ilgili ifadelerinden hangileri ortaktır? Hücre zarından doğrudan geçebilirler. Evet, her ikisi de zardan doğrudan geçebilecek boyuttaki moleküllerdir. Her ikisi de düzenleyici olarak kullanılırlar. Bu nedenle eksikliklerinde metabolizma bozuklukları görülür. Bu da doğrudur. Depolanabilir demiş. Vücudumuzda hem vitamin deposu hem de mineral deposu vardır. Örneğin kalsiyum kemiklerde depolanır. İşte vitaminler adek olanlar yağda depolanır gibi. Bu durumda da cevabımız E olmuş oldu. Üçüncü sorudayım. Hemofili, X'in Y ile homolog olmayan bölgesine çekinik olarak aktarılan genetik bir hastalıktır. Buna göre hemofili hastası bir baba Hemofili hastası bir baba ile sağlam fenotipli bir annenin, anne de şu şekilde bir annenin doğacak kız ve erkek çocuklar için aşağıdaki soy ağaçlarından hangisi oluşmaz? Şimdi babaya mutlaka taralı göstermeli, anneyi de mutlaka taralı olmayan şekilde göstermeli. Zaten bütün şıklarda bu şekilde verilmiş. Şimdi genotiplere bakacağız. Baba hasta, anne sağlam. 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 Buradan da bir şey çıkmadı. Şimdi çocuklardan yola çıkacağız burada. Baktığımız zaman sağlam genotipte bir erkek çocukları olabilir mi? X büyük H'yi anneden alır, Y'yi babadan alır. Evet, bu olur. X büyük H'yi anneden alır, X küçük H'yi babadan alır. Bu da olur. Yani A olabilir. B'ye geldim. X küçük H'yi anneden alacak, Y'yi babadan alacak. Evet, böyle bir çocuk olabilir. X büyük H'yi anneden alacak, X küçük H'yi babadan alacak. Böyle bir çocuk da olabilir. Gitti. Buraya geldim. Y'yi babadan alacak, X küçük H'yi anneden alacak. Evet, olabilir. X büyük H'yi anneden alacak. Diğer X büyük H'yi alabileceği bir baba yok. Çünkü babada sağlam gen yok. O zaman böyle bir durum, şöyle bir şey göremediğim için cevabım C. Devam edelim. X büyük H'yi anneden alır, Y'yi babadan alır. X büyük H'yi anneden alır, X küçük H'yi babadan alır. Bu oldu. X büyük H'yi anneden alır, Y'yi babadan alır. X küçük H'yi babadan alır, X küçük H'yi babadan alır. Bu da oldu ve gitti ve cevabımız da C olmuş oldu. Dördüncü sorudayım. Ökaryot bir hücre ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Peptoglikan yapılı hücre duvarına sahiptir. Bu bakterilerin özelliğidir ve bakteriler prokaryot hücre yapısına sahiptir. Yani böyle bir özellik ökaryotlara ait olamaz. O yüzden cevabımız A. Devam edelim. Glikozların fazlasını nişasta olarak depo edilir demiş. Bu bitki hücreleri için doğrudur. Endositoz ile hücre içine besin alır. Bu hayvan hücreleri için doğrudur. Kloroplast içinde taşıdığı klorofil pigmenti ile ışığı soğurur. Bu bitki hücreleri için doğrudur. Hücre bölünme sırasında boğumlanma yapar. Bu da hayvan hücreleri için doğrudur. Ve cevabımız da A olmuş oldu. Beşinci sorudayım. Buna göre canlılarda görülen aşağıdaki olaylardan hangisi bal arılarının üremesi sırasında görülmez? Şimdi bal arıları partenogenez ve eşeyli üreme yapan canlılardır. Dolayısıyla partenogenezi göreceğim, bu erkek arıların oluşumu sırasında görülecek. Yani bu görülüyor. Mitoz bölünme hem partenogenez sırasında var hem de spermlerin üretimi sırasında vardır. Döllenme eşeyli üreme kısmında vardır. Dişi arının oluşumunda, mayoz bölünme yumurta hücresinin oluşumunda vardır. Ama konjugasyon arılarda görülen bir durum değildir. Peki ne demektir konjugasyon? Canlıların bazılarında genetik maddenin çeşitlenmesini sağlayan bir aktarımdır. Bazı canlılarda bu tek yönlüyken bazı canlılarda çift yönlüdür. Örneğin paramesyum konjugasyonu çift yönlüyken bakteri konjugasyonu tek yönlü bir şekilde gerçekleşir. Bu durumda cevabımız da E olmuş oldu. 6 ve son sorudayım. Ekosistem biyotik ve abiyotik olmak üzere iki faktörden oluşmuştur. Buna göre aşağıdaki ekosistem faktörlerinin hangisi abiyotik değildir? Biyotik faktörleri bilirsek zaten geri kalanlar abiyotik olur. Kimler biyotiktir? Ototroflar, heterotroflar ve saprofitler. Bunun dışında kalan sıcaklık, pH, mineral ışık bunlar ortamdaki cansız moleküllerdir. Bu durumda da cevabımız B olmuş oldu. Şimdi gelelim son olarak bilgilenelim kısmına. 46. denemede ise madde döngüleri olduğundan bahsetmiştim. Burada ise azot döngüsünden bahsedeceğiz. Azot döngüsü atmosfer ile yeryüzü arasında gerçekleşir ve temel anlamda baktığımızda azot döngüsünün aslında 3 ana bölge vardır. 3 ana bölgeden ilki azotun yeryüzüne inmesini sağlayan azot bağlayıcı bakteri faaliyetleri, şimşek ve yıldırımdır. Azot atmosferden yeryüzüne indikten sonra yeryüzünde canlılarda besin zinciri şeklinde bu azot organik forma dönüştürülür ve canlıların birbirini yemesiyle de birbirlerine aktarılır. Sonra yeryüzünde bu canlıları saprofitler ne yapacaktır? Parçalayacaktır ve bunun sonucunda amonyak oluşur. Bu da aslında bir sonraki önemli nokta olacak. Ardından şimdi bu amonyağı tekrardan canlıların kullanabileceği hale getirmemiz gerekir. Bu da amonyağın nitrata ve nitrite dönüşmesiyle olur ve biz buna nitrifikasyon adını veriyoruz. Bu birinci önemli olayken bu da ikinci önemli olaydır. Azot bağlayıcı bakteri fonksiyonları, faaliyetleri atmosferdekini yeryüzüne bağlarken nitrifikasyon yeryüzünün içinde bir döngü sağlar. Şimdi biz ne yaptık? Aşağı indirdik, yeryüzünde döndürdük. Tekrardan yukarı çıkartmalıyız ki, yani tekrardan atmosfere geri göndermeliyiz ki bu azot döngüsü tam bir döngüsünü tamamlayabilsin. Bunu tekrardan yukarı çıkartmak da denitrifikasyon bakterilerinin olayıdır. Bu şekilde de döngü tam anlamıyla 3 ana olayla tamamlanmış olur. Bir de şurayı düzeltmek istiyorum. Burası oksijensiz solunum olacak. Çünkü buradaki nitrifikasyon bir kemosentez faaliyetidir. Denitrifikasyon ise bir oksijensiz solunum faaliyetidir. Evet arkadaşlar, 47. denemenin sonuna geldik. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.